Ama bir kaptan olmayınca, yani sektörel anlamda bir kaptan yok, bir besleyici bir senaryo yok. Böyle bir dönemde de tabii ki yapılan işler daha sıradan oluyor. Yani çok da eleştirmek de yani bir genç olarak, 24 yaşında bir adam olarak bu eleştiriyi...
Eleştirme değil. Neden acaba olmuyor? Sonuçta en iyi dizilerden sen de rol aldın.
Evet, evet.
Onun için soruyorum sana.
Yani ben bunun en etken faktörünün bir kere işlerin uzunluğu ve süresi. Yani çünkü bir şeyi ne kadar uzatırsan o kadar kalitesini düşürürsün. Yani bu birbiriyle korelasyonu olan bir şey neticede. Bir şeyi uzatırsan onun kalitesini ister istemez düşürmek zorunda kalıyorsun. Bunu da ne kadar daha devam ettirebileceğiz? Yani dijital platforma geçtik. Dijital platforma bakıyorum. Yine aynı işler. Çünkü yapan isimler aynı. Yapan merciler aynı. Yapan şirketler aynı. Böyle bir durumda da bari diyorum ki dijitalde bari bırakın 30 dakikaya indirelim. Orada rahat oynayalım. Orada rahat senaryolar çıksın. Ama aynı güruh devam ediyor. Ben anlamıyorum.
Ya.
Ama senin bir şeyler yapman demek lazım.
Hı hı.
Sen yurt dışında eğitim aldın, Al Pacino'dan ders aldın.
Yapacağım. Yapacağım.
O öğrendiklerinin hepsini aktarman gerekiyor bence.
Yapacağım. Yani burada elimden geldiğince benim bir tabii jenerasyonumuz, bizim kuşağımız çok farklı bir kuşak. Yani biz zamansız kuşağız bence. Çünkü arada bir internet kuşağı var ki bizim jenerasyonumuzun zamana ihtiyacı yok.
Tabii ki, tabii ki.
Geçmişi çok iyi bilen bir jenerasyon. Öyle olunca da ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Elimi taşın altına sonuna kadar koyacağım. Hatta şimdi bir yapım şirketiyle böyle bir görüşmelerimiz oluyor. Bir gençlik dizisi, dijitalde bir gençlik dizisi yapmak için kolları ben sıvadım. Çünkü biz yapmazsak kimse yapmayacak.
Aynen. Aynen öyle.
Funda giriş yaptı ama sanki bütün seyirciler biliyormuş gibi, çok özür dilerim ama
Kesinlikle.
Estağfurullah, estağfurullah.
eğitimden bahseder misin, okulundan, İngiltere'den? Yani Al Pacino dedik, şaka değil yani.
Evet. Değil okulumuzda, evet hoca, London Academy of Music and Dramatic Art diye bir okulda okuyorum.
Gerçekten ders aldım.
Burada seçilen üç Türk'ten biriyim, Haluk Bilginer ve İlker Kaleli'den sonra. Hocalarımız işte Ryan Gosling bizden mezun, Benedict Cumberbatch bu sene okulumuzun principal'ı oldu, bizden mezun. Al Pacino 4 ay eğitim vermeye geliyor. Güzel bir hoca kadrosu var, iyi bir eğitim kadroları var ve iyi bir vizyonları var. Bu çok önemli. Yani asla oyunculuğu bir metot üzerine indirgemek yerine donanım vermeye çalışıyorlar. İyi bir insan, donanımlı bir insan olmaya çalışıyorlar ve öğrencilerine de tek tek aktarmaya çalıştıkları şey bu. Enstrüman çaldırmaya çalışıyorlar, branş öğretmeye çalışıyorlar. Daha karakter üzerine yoğunlaşmaya çalışıyorlar. Böyle bir eğitim aldığınız zaman da daha özgür hissediyorsunuz kendinizi.
Ama işte onu da sergilemek de önemli yani onu yapabilmek.
Değil mi? Onu evet yani şimdi seyirciler de onu soruyorlar.
Yani.
O özgüveni aşılıyorlar çünkü.
Bir saydırsanız diyorlar dilleri ve enstrümanları.
Evet, evet. Süper, evet.
Fransızca zaten Saint Michel mezunuyum. İngilizcem var, İtalyancam var biraz. Enstrümanlarda da zaten işte piyano, keman, Gitarların zaten hepsini çalıyoruz. Kahondur, bateridir, yan flüttür, keman da var.
Nerede kullanıyorsun?
Tek başına orkestra.
Tek başına orkestra.
Yani şöyle, bu
Evet ya, tek kişilik
Ben ne
zaten işte
orkestra.
yapayım?
bu izlediğimiz videoda da zaten çalan benim, enstrümanlarını ben çaldım Kanser Yaşam Projesi'nin.
Hepsini sen mi çaldın?
Evet, hepsini ben çaldım. Zaten alt bantta gösteriyoruz orada. Bunu yaparken istediğim insanlara böyle bunu çalıyorum değil, bunu çalıyorumu göstermekti. Burada tabii hocalarımızla da beraber çok emek verdik. Bir yıla yakın harcadık. Sağ olsunlar, özellikle Demir Hoca Zuhal Müzik'ten inanılmaz destek oldu. Yani aranjesini çıkartırken de çok yardımcı oldu. Yani elimizden geldiğince biraz daha kendi jenerasyonumuza yapabilirsinizi göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çalıştığımız zaman yapabiliyoruz ya. Çok zor bir şey değil.
Bahar Hanım, yeni jenerasyonu nasıl buluyorsunuz?
Yani.
Yeni filmleri, yeni dizileri.
Vallahi yeni jenerasyon oyunculardan bahsedelim.
Evet.
Tabii tabii.
Yani hepsi çok beğeniyorum gerçekten. <clears throat> Oyunculuklarına bir şey diyemem çünkü gerçekten çok güzel yetişiyorlar. Yani birçoğuna hayranım. Birçoğuna hayranım. Mesela Serenay Sarıkaya'ya bayılıyorum. Ne bileyim Tuğba Üstün'e bayılıyorum.
Bayılmayan var mı acaba? <laughs>
Hepsine bayılıyorum. Çok şekerler ya. Çok tatlılar yani hani. Diyecek bir şey yok. Ya onların dönemi ve de kendilerini de gerçekten çok güzel yetiştirdiler.
Ben bir şey sormak istiyorum naçizane.
Harika.
Yani bir şımarık buluyor musunuz bizi?
Tabii ki.
Yani yeni jenerasyon sizce şımarık mı? Yani bu konuda çok eleştiri aldığımız için
Ben yok,
Şımarık.
sormak istedim bir.
bana hiç öyle şımarık denk gelmedi, bilmiyorum. Hepsi son derece saygılılar. Canım benim, sen de öylesin.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hepsi öyle. Gerçekten yani ben bugüne kadar öyle bir şey şahsım adıma konuşabilirim. Hiç gelmedi. Hepsi gördüğü zaman son derece saygılılar.
Bunu duyduğuma çok sevindim <laughs> gerçekten.
Yani ben mutluyum ama bilmiyorum
Genelde öyle bir kanı var değil mi?
Var, var, var.
hani etrafa karşı.
Küstah, yeni jenerasyon.
Ha, yani evet.
Röportajlarda bazıları.
Evet, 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 evet.
Şımarıklık var. Var
Var mı?
Çok fazla da içlerinde olamadım.
ama.
Aa, Funda etkilenmiş demek ki.
Hı.
Hayır var, birçok röportaj yapıyoruz. Sürekli röportaj yapıyoruz.
Yani evet.
Hani görüyoruz yani. Şımarıklık var maalesef.
Var.
Doğrudur.
Biraz özgüvenden fazla kaynaklanıyor herhalde diye düşünüyorum ben.
Hı hı, hı hı, hı hı. Bir şunlar var tabii, yani şöyle düşünmek lazım. Çok çabuk hani her şeyi elde edebiliyorlar ya. Hani çok çabuk elde edip çok çabuk tüketiyorlar.
Aslında
Her şey çok kolay yani bir yerde.
göründüğü gibi bilmiyorum. Yani çok çabuk elde ediyor muyuz?
Ama şöyle ki yani hani bilgiyi atıyorum, yani kıyafete, her şeye düşünün.
Yani erişim olarak evet. Evet, çok kolay erişebiliyoruz. Doğru, doğru.
Biz şimdi siz bunları tahayyül bile edemiyorsunuz.
Doğru.
Biz kıyafeti arkadaşımızdan gidip ödünçle alırdık. Çünkü kıyafetleri biz kendimiz getirmek zorundaydık sete.
Evet, seti anlattı. Çok çok şaşırdım gerçekten.
Evet.
Yani gerçekten işte kuaför desen öyle.
Yani çok ilginç.
Ya bunlar o kadar çok onların elinde sunuluyor ki. Onun için onların bunların bilmemeleri çok normal yani.
Mesela
Hani bu anlamda. Bu zorlukları çekmediler onlar.
Evet.
Biz tek bir kamerayla İşte çekerdik. Şimdi gülüyorsun değil mi?
Evet, gerçekten komik.
Yani tek bir kamerayı beklerdik.
<chuckles>
O açı hazırlanırdı, ışıklar hazırlanırdı. Biz ondan sonra prova yapardık. Öyle.
Prodüksiyonun call sheet'i çok komikmiş. Mesela sizi almak için anlatmıştınız yukarıda.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey, hani dedim ki şaka gibi geliyor bazı şeyler şimdi bu ortamları şimdiyi düşününce. O zaman biz şöyle olurdu, telefon yok tabii, evde sadece telefon var. Evde de yoksan ne olacak ya da evde de telefon yok. Birisi gelirdi, işte senin göstermiş olduğun bir bakkal ya da bir mahalledeki bir şeye getirirdi. Sen de evde yoksan dönüşte gelirdin o bakkala. Bana bir haber bir şey var mı? Evet ablacığım, seni yarın setten bekliyorlar ya da bir not, bir kağıt olurdu.
Ay ne güzel.
Biz onu alırdık. Aa, yarın benim setim varmış filan derdik. Hazırlanır giderdik. Böyleydi yani hani telefonlar.
Ay ne güzel. İş disiplininiz de şahaneydi yani sizin dönemin. Müthiş yani sizlerle ben röportaj yaptım.
Feci.
Örneğin Türkan Şoray'la bir röportaj yaptım. Röportajdan önce gelmiş, <laughs> aynasıyla ışığa karar veriyor.
Evet.
Şöyle yapın, böyle yapın. Yeni nesil bir oyuncuyla yapacağımız zaman mutlaka geç geliyor.
Hı.
Tabii.
Ben şimdi mesela bugün,
Kusura bakmayın.
Doğru, doğru.
ay şimdi canlı yayın, ay geç kalırım diye ben biraz alt baz makyaj yaptırdı, saçlar hafif, <laughs> ay ya geç kalırsam, ya şey olursa diyerekten.
Ben daha erken geldim ama. <chuckles>
Ama seni getirmişler yani hani. Ondan sonra ay öyle mi olur, böyle mi olur korkudan ödüm kopuyor. Hani ne olacak yani değil mi? Ama yok hayır aman saatinde önceden gelelim diye. Biz bu disiplinle büyüdük, böyle yetiştik. O filmler kolay çıkmadı, böyle çıktı.
Hmm. Bahar Hanım peki geçmiş Yeşilçam'la ilgili hep şu var.
Tabii.
Yani o dönemde hep kazanılan paralar azdı, şuydu buydu.
Hı.
Bugün durumlar çok iyi olmuyor. O yüzden sigorta, yatırım pek bir şey yapamıyor. Siz nasıl değerlendirdiniz 100 filmi?
Ben şu 100 filmi şöyle değerlendirdim. Çok güzel değerlendirdim diyebilirim. Çünkü isim oldum, bir Bahar Öztan oldum. İsim olduktan sonra da sahneye çıkılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Güzel paralar, teklifler geldi o zaman bana. Bir iki öyle bekledim, bekledim filan, baktım olacak gibi değil. Hemen dersler alınıp, hazırlanılıp çok kıymetli hocalardan dersler aldım. Sonra ilk işte İzmir Fuarı'nda sahneye çıktım. Sahneden güzel paralar kazandım. O zaman her gece program vardı biliyorsunuz.
Evet.
Yani ya da bilmiyorsunuz, bilemedim.
İzmir bitse, yok İzmir bitse İstanbul zaten.
Yani evet, her gece bir gazinolarda program açılırdı. Ve çok güzel kadrolar kurulurdu, rakipler olurdu filandı. Güzel de paralar, insanlar demek ki bayağı para varmış ki her gece geziyormuş yani.
Ben biliyordum, biliyorum da Funda yetişememiştir tabii.
<chuckles>
Evet, ben
Evet, evet,
<laughs> Ben İzmir Fuarı'nı takip
bilmiyordum.
evet, evet.
ettim.
Ben hiç girmiyorum bile konuya.
İlk kimle solist çıktınız?
İlk Bülent Ersoy'la, Bülent Hanım'la beraber onun kadrosunda çıktım ama kadro ne kadro yani hani Ferdi Tayfurlar var, işte ne bileyim Küçük Emrahlar, A'dan Z'ye boş yok yani, herkes var.
Soy.
Bir de aynı gecede Seda Sayan'la birlikte Yemekli Duhliye olarak çıkmıştık. Orada da solist altıydım. Öyle yani.
Harika.
Ay çok güzelmiş.
Hı hı.
Evet, teşekkür ediyoruz her ikinize de.
Çok, çok.
Teşekkürler.
Bitti mi?
Ağzınıza <laughs> sağlık, evet.
<chuckles>
Hızlı akıp gitti vallahi yarım saat.
Evet, hiç anlamadık bile.
A, güzel. <chuckles> Evet.
Aynen.
İzlemesi daha keyifliydi. Yani izlemesi de çok keyifli yukarıdan gerçekten.
<chuckles> Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, biz teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sizlere de diyoruz önümüzdeki hafta kitap hediye etme haftası. Birer
Kitaplarınızı
A,
kitaplarınızı lütfen
lütfen.
süper.
unutmadan kitaplarınızı alın.
Harika. Tamam.
Aa,
En güzel hediye kitap diyoruz.
Hı hı. Ay, bence de. Çok
Sami
Evet.
teşekkür ediyoruz.
Paşazade
Çok
Çok çok
Sezai.
mersi.
Çok
Hı hı.
teşekkür ediyoruz.
teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, önümüzdeki hafta tekrar aynı saatte görüşmek üzere diyelim.
Evet, yeni konu ve konuklarımızla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.